Merhaba, ben Abdulkadir Bektaş. Özel Bilgi Okulları Bilişim ve Kodlama Öğretmeniyim. Aynı zamanda TEKNOBEYİN takımının danışman öğretmeniyim. Öğrencilerimin bu yaptığı Akıllı Dere projesinde de danışmanlık yaparak çocuklara rehber öğretmenliği yaptım.
Ben Özel Bilgi Koleji 7. sınıf öğrencisi Muhammed Ensar Yazıcı. TEKNOBEYİN takım kaptanıyım.
Merhaba, ben Bilge Koleji öğrencisi 7. sınıfta İrem Su Peker. Ve TEKNOBEYİN takımındaki görevim doğal afetleri, zararlarını ve alınması gereken önlemlerin malzemelerini ve fiyat listesini çıkarmak.
Merhaba, benim adım Elif Nazmi Odaoğlu. Özel Bilgi İlkokulu'nda okuyorum. 4. sınıf öğrencisiyim. Bu projede araştırma ve geliştirme sorumlusuyum.
Merhaba, ben Ela Ersan, Özel Bilgi Ortaokulu'nda 7. sınıf öğrencisiyim. TEKNOBEYİN takımındaki görevim proje çizim ve tasarımı planlamak. Projemizde taşan suyun pistonlara zarar vermemesi için iki tane engelimiz bulunuyor.
Gördüğünüz gibi bir tane sağda bir tane solda iki adet sırınga bulunmaktadır. Bu sırıngalar basit hidrolik sistemiyle çalışmaktadır.
Projemizde demir levha ve şırınga kullandık. Demir levha kullanmamızın nedeni betondan daha az maliyetli olması.
Bu projedeki amacımız suyun zarar vermesini engellemektedir. Buradaki levhalar, buradaki pistonları iterek buradaki levhaları havaya kaldırır. Bu sayede bize 4000 metrekarelik bir alan sağlar ve suyun taşmasını engeller. Buradaki engeller ise herhangi gelebilecek ağaç, kütük vesaire buradaki pistonlar çarpıp onlara zarar vermesini engelliyordur.
TEKNOFEST 2022'de görüşürüz.